Merhaba, Oriflame Direktörü Sinem Aygün. Evet, uzun bir pandemi dönemi geçirdik. Hepimiz evlerdeydik. Bol bol yedik ve oturduk. Hareketsiz kaldık. <laughs> Ne oldu? Kiloları aldık. Bugün Natural Balance Shake'imizin aşağı kilo kontrolündeki etkisinden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii Natural Balance Shake'in ne olduğunu merak ediyorsanız kanalıma abone olup diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Natural Balance Shake ile ilgili videolarım mevcut. Çok kısaca bahsedelim yine de. Çilekli, çikolatalı ve vanilyalı olmak üzere üç çeşidi bulunan Natural Balance Shake'imiz protein ve lif deposu kısacası. İçerisinde üç tane protein var. Peynir altı suyu proteini, bezelye proteini ve yumurta proteini. Lif olarak da elma, kuşburnu ve şeker pancarı lifi var. Evet, duyduğunuz gibi hem protein hem de lif deposu. Tabii ki bu bizim için çok önemli bir besin. Protein ve lif vücudumuz için gayet önemli besinler. Vücudumuzun yapı taşları proteinlerden oluşuyor. Protein eksikliğinde de hastalıklar meydana geliyor. E, pandemi süreci tam olarak bitmiş değil biliyorsunuz. Yine de bağışıklık sistemimizi çok güçlü tutmamız gerekiyor. Bunun için de bağışıklık sistemini güçlendiren protein desteğini kullanmamız gerekiyor. Virüslerle, bakterilerle savaşan vücuttaki antikorların proteine ihtiyacı var. Evet, bağışıklık sistemini güçlendirmek için Natural Balance Shake'imizi kullanıyoruz. Peki aşağı kilo kontrolünde nasıl kullanıyoruz? Yemeklerden yirmi dakika, yarım saat önce kullanıyoruz. Bir ölçeğimiz var. Hemen onu göstermek istiyorum. Şöyle kabı ve kaşığı mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bu shaker'ı bir kereye mahsus alıyorsunuz ve içinden kaşığı da çıkıyor. yüz elli mililitre su. Ben soğuk su tercih ediyorum. Çok daha iyi oluyor. yüz elli yazan yere kadar suyumuzu koyuyoruz. Üzerine de bir silme ölçek Natural Balance Shake'imizi koyup karıştırıyoruz ve hemen tüketiyoruz. Evet, aşağı kilo kontrolü için bunu kullanıyoruz. Nasıl yardımcı oluyor peki protein ve lif deposu aşağı kilo kontrolümüzde? Şöyle ki içerisinde bulunan peynir altı suyunun hem tok tutucu bir etkisi var. Bu kadar besleyici bir ürün aynı zamanda tok tutuyor. İçmeye başladığınız andan itibaren içindeki peynir altı suyu sayesinde tok tutucu etkisini hissedeceksiniz. Ayrıca peynir altı suyunun metabolizmayı hızlandırma etkisi var. E bu da bizim için çok faydalı bir şey. Metabolizmamız hızlanınca ne oluyor? Yağ yakımı da hızlanıyor değil mi? Bu etkilerinden dolayı diyetinize çok yardımcı olacaktır. Diyet yaparken zorlanıyorsanız, kan şekeriniz düşüyorsa, böyle her şeye tatlara saldırmak istiyorsanız işte bu ürün tam size göre. Çünkü glisemik indeksi çok düşük. Bu da ne demek? Kan şekeriniz bir anda yükselip bir anda düşmediği için diyet yapmanıza çok yardımcı olacaktır. Sadece aşağı kilo kontrolü için mi ya da sadece bağışıklık sistemini güçlendirmek için mi? Tabii ki hayır. Her şeye faydası var. Mesela yukarı kilo kontrolü için de kullanabilirsiniz. Çok kilonuzdan şikayetçiyseniz, yani zayıfsanız, e, kilo almak istiyorsanız o zaman da yukarı kilo kontrolü için de yemeklerden bir saat sonra tüketerek kas yapımını da güçlendirmiş olursunuz. Sporculara da o yüzden özellikle tavsiye ediyorum. Yeri gelmişken de söyleyelim.
Spor salonlarında satılan sentetik madde olan e, protein tozlarından değildir ürünümüz. yüzde yüz doğaldır. Her türlü sertifikası mevcuttur. İçerisinde glikoz şurubu, trans yağ, G D O, yapay madde, sentetik madde, yapay aroma hiçbir şey bulunmamaktadır. Bildiğiniz yüzde yüz doğal tarhanayı düşünün. Aynen o şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ve kullandırın da. üç yaştan itibaren herkes tüketebilir. yediden yetmişe içebileceğimiz bir ürün. Evet, protein hem kaslarımıza hem vücudumuzdaki birçok organa fayda sağladığı gibi içerisinde mesela e, probiyotikten de zengin olduğu için, lif ve probiyotikten de zengin olduğu için bağırsak sistemi için de e, önemli bir ürün. İshal, kabızlık gibi sorunlarınız varsa, midele, mideyle ilgili sıkıntılarınız varsa probiyotikten zengin bir ürün tükettiğiniz için kullanabilirsiniz. E, gluten içermediği için gluten alerjisi olan kişiler de kullanabilir. Üzerinde yazar zaten gluten free diye. Şimdilik Natural Balance Shake'ten bu kadar <laughs> bahsetmek istiyorum. Çünkü anlatacak çok şey var. Her videomda aynı şeyi söylüyorum. Bugünlük malum pandemi döneminden dolayı aşağı kilo kontrolünün ve bağışıklık sistemini güçlendirmesinin öneminden bahsettim. Tabii ki yukarı kilo kontrolü için de kullanabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi açın. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler. Hoşça kalın.